Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersi, besinler ve özellikleriyle ilgili bir değerlendirme çalışması yapacağız. Ee, sorulara geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi sorularımıza geçelim. Sorular e, çözümüne geçmeden önce size küçük bir uyarım var. Soruyu gördüğünüz an videoyu durdurup kendi cevabınızı verdikten sonra videoyu devam ettirip benim cevabımla karşılaştırırsanız kendinizi daha iyi ölçeceğinizi düşünüyorum. Evet, şimdi sorularımıza başlayabiliriz sevgili öğrenciler. Evet, birinci sorumuz. Canlıların yaşamlarını devam ettirebilmek için neye ihtiyaçları vardır? Evet, bu ünitemizin ilk konularından biriydi. Evet, cevaplarınızı duyar gibiyim. Canlıların yaşamını devam ettirebilmek için tabii ki neye ihtiyaçları vardır? Enerjiye ihtiyaçları vardır. Diğer sorumuz, canlılar enerji ihtiyaçlarını nereden karşılarlar? Bunu da ünitenin başlangıcında detaylı bir şekilde açıklamıştık. Canlılar enerji ihtiyaçlarını tabii ki besinlerden karşılar sevgili öğrenciler. Besinler bizlere ihtiyaç duyduğumuz enerjileri, ihtiyacımızı, enerji ihtiyacımızı karşılar. Evet, şimdi çoktan seçmeli sorulara geçebiliriz. Proteinler vücudumuzda hangi görevi yerine getirirler? A. Yapım onarım. B. Enerji vermek. C. Düzenleyici görevi. D. Koruma görevi. Evet, e, besinlerin görevlerini çok detaylı bir şekilde ele almıştık. Bununla ilgili bir konu anlatım videom da var biliyorsunuz. Eğer eksiklik hissediyorsanız o videoyu izledikten sonra bu soru cevapları, değerlendirme sorularını çözmenizi öneriyorum. Tabii ki proteinler vücudumuzdaki görevi yapım ve onarımdır. Doğru cevap A seçeneğidir sevgili öğrenciler. Diğer sorumuz, vücudumuza enerji veren besin çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın enerji vereni soruyoruz. A. Yağlar, B. Proteinler, C. Vitaminler, D. Karbonhidratlar. Evet. Bir, öncelikle vücudumuza enerji veren birinci derecede karbonhidratlardır. Bunu unutmayın. Yağlar da enerji verir ama öncelikli olarak enerji verme görevi karbonhidratlardadır. Unutmayın sevgili öğrenciler. Karbonhidrat eksikliğinde vücut enerji ihtiyacını yağlardan karşılayabilir. Evet, diğer sorumuza geçtik. Aşağıdakilerden hangisi yağların görevlerinden değildir? A. Vücudu darbelere karşı korur. B. Canlıları soğuktan korur. C. Vücutta meydana gelen hasarları onarır. D. Vücuda enerji verir. Bakın biraz önce açıklamıştım. Karbonhidratların yetersiz olduğu durumlarda enerji verir demiştim. Bu doğrudur. Vücudu darbelere karşı korur. Doğrudur. Canlıları soğuktan korur. Doğrudur. Ee, kışın Soğuk bölgelerde yaşayan hayvanların, kutuplarda yaşayan hayvanların yağ tabakaları çok kalındır. Kutup ayıları, balinalar, fok balıkları gibi. O yüzden o yağ tabakası onları soğuktan korur. Doğru cevabımız değildir dediği için vücutta meydana gelen hasarları onarır. Bu yağların değil proteinlerin görevidir. Unutmayın. Evet, aşağıdakilerden hangisi vücudumuzu hastalıklara karşı korur diyoruz? Koruma görevi, hastalıklara karşı koruma görevi A proteinler, B vitaminler, C karbonhidratlar, D mineraller. Evet, bu sorunun cevabını çok hızlı bir şekilde vitaminler olarak verdiğinizi duyar gibi oluyorum. Hemen diğer sorumuza geçelim sevgili öğrenciler. Aşağıdakilerden hangisi vücudumuzda düzenleyici olarak görev yapar? A proteinler, B su ve mineraller, C karbonhidratlar, D yağlar. Düzenleyici görevini soruyor. Besinlerin hangisi düzenleyici dediği için doğru cevabımız tabii ki su ve mineraller olacak sevgili öğrenciler. Evet. Aşağıdaki besinlerden hangisinde karbonhidrat bulunur? Gördüğünüz gibi A'da et var, B'de fındık, C'de ekmek var, D'de yumurta var. Karbonhidrat tabii ki bu besinlerden ekmekte bol miktarda bulunur sevgili öğrenciler. Aşağıdaki besinlerden hangisinde protein bulunur? Evet, gördüğünüz gibi A'da patates, B'de pilav var, C'de e, kuru fasulye var, D'de de tereyağı var. Bize proteini sorduğu için sevgili öğrenciler, bakliyatlarda biliyorsunuz nohut, kuru fasulye gibi, mercimek gibi bakliyatlarda bol miktarda protein bulunur diyoruz. Hemen diğer bir sorumuza, resimli bir sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki besinlerden hangisinde yağ bulunmaz? Bakın, yağ bulunmayan besinden bahsediyoruz. Tabii ki ayçiçek yağı vardır, fındık ceviz yağı vardır. Balıklarda da omega, omega üç ve balık yağları bulunur. Ama balın içerisinde yağ kesinlikle bulunmaz. Doğru cevap A seçeneği olacaktır. Evet, şimdi boşluk doldurma sorularla devam ediyoruz. Boşluklara kullanacağımız kelimeler karbonhidrat, vitamin, son kullanma tarihi, yağlar, su, proteinler, güçlü, doğal, taze, mineraller ve gıda zehirlenmesi kelimeleridir. Cümleler geldikçe boşluklara uygun kelime yerleştireceğiz. Birinci cümlemiz, vitaminler vücudumuzun nokta nokta olmasını sağlar. Yukarıda uygun olan kelimeyi koyacağız. Sizce hangisidir? Vitaminler vücudumuzun Güçlü olmasını sağlar diyoruz. İkinci cümlemiz sevgili öğrenciler, nokta nokta hayatımızı devam ettirebilmemiz için gerekli olan enerjiyi sağlar. Bize enerji veren besinden bahsediyor. Tabii ki boşluklara gelen kelimelere baktığımızda karbonhidrat kelimesini yerleştireceğiz. Üçüncü cümlemiz, vücuda fazla alındıklarında depo edilerek kilo almamıza neden olurlar demiş. Bunu biraz önceki e, sorularda açıklamıştım. Karbonhidratların yetersiz olduğu durumlarda da enerji ihtiyacını yağlardan karşılarız diyoruz. Diğer boşluk doldurma sorularımıza devam ediyoruz. Nokta nokta kemiklerimizin yapısından kalp atışlarımızın düzenine kadar vücudumuzda çok çeşitli görevleri vardır. Ne gelecek sevgili öğrenciler? Tabii ki mineraller kemiklerimizin yapısından kalp atışlarımızın düzenine kadar vücudumuzda çok çeşitli görevleri vardır minerallerin sevgili öğrenciler. Vücudumuzda meydana gelen hasarların onarılmasında görev alırlar demiştik. Vücudumuzda onarıcı görevini tabii ki proteinler yapar. Ee, karpuzda bol miktarda ne vardır sevgili öğrenciler? Tabii ki karpuz bol miktarda su ihtiva eder. Besin olarak tükettiğimiz sebze ve meyvelerde bol miktarda tabii ki vitamin bulunur. Vitamin ihtiyaçlarımızı sebze ve meyvelerden bol miktarda alabiliriz vücudumuza sevgili öğrenciler. E, sağlıklı yaşamak için tükettiğimiz meyve ve sebzeler nokta nokta ve nokta nokta olmasına dikkat etmeliyiz. Neye dikkat ediyoruz? Doğal ve taze olmasına dikkat ediyoruz. Marketten aldığımız ürünlerin nokta nokta ne bakmalıyız? Neyine bakmalıyız? Son kullanma tarihine bakmalıyız diyoruz. Son kullanma tarihi geçmiş ürünler nokta nokta sebep olabilir. Neye sebep olabilir? Son kullanma tarihi geçmiş ürünler gıda zehirlenmesine neden olabilir diyoruz sevgili öğrenciler. Değerlendirme çalışmalarımız bu kadardı sevgili öğrenciler. Dersleriniz